Evet arkadaşlar. Balığa geldik. Daha ben oltaları açmadım. Mahir attı.
Kafadan.
Kafadan taktırdı bakalım. Bugünkü kısmetimizde neler var? Atışlarımızı deneyeceğiz. Daha ilk atışta taktırdı. Bakalım gidişat nasıl olacak? Görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu merayı denedik, denedik, denedik. Bir verim alamadık.
Olan bir tane silikon oldu.
Hani silikon gitti, koptu. Biraz takıntılı bir bölge. Şimdi mera değişikliği yapacağız. Mahir arkadaşımlayım yine her zamanki gibi. Beraberiz. Mahir Pampa, ne diyorsun?
Hayırlısı diyorum ya, kısmet. İnşallah alacağız güzel bir şeyler.
İnşallah alacağız diyor. Diğer meramıza doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Takipte kalın. Ne zaman micine çıkacaksın diyor.
Benden fazla çıkacak farklı.
Aha aldım. Aldım Pampa.
Evet.
Evet geliyor arkadaşlar. Ne aldım bilmiyorum. Ne lan bu? Levrek mi ne bu? Aha kefal. İyi o pastalım be. <laughs> Aha kaçtı. <laughs>
Kısmet değilmiş.
Kalamayı açmadık ondan. <laughs> Olan gitti de. Vallahi ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Aldım bir şey ama ne aldım bilmiyorum. Oo iyi basıyor. Güzel bir şey aldım. Kalamayı sıkayım biraz. Ne aldım bilmiyorum. Of. Of kefale bak. Dinozor bir kefal aldım. Evet arkadaşlar. Çok iyi bir kefal aldım. Bakalım çıkartabilecek miyiz? <clears throat> Öf aslanım. <laughs> Evet arkadaşlar. Güzel bir boy. Evet. Şu güzelliğe bir bakın. <clears throat> İyi bastı ama. Kefal kuvvetli hayvan. Seviçkire denk geldi. Pembe şey olana, yeşil olana denk geldi. Size göstereyim şimdi. İşte. İşte maşallah. Maşallah. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Güzel boy. Bir kasna aldık. Çok iyi boy be. Maşallah diyelim. Ve avımıza devam edelim. <clears throat> Aha aldım. Arkadaşlar aldım. Bir şey aldım ama ne aldım bilmiyorum. Güzel bir şey. Turna mıdır bilmiyorum. Evet, bir turna aldım. Evet. Aslanım be. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir turna aldık. Hemen şuradan elimle çıkartabilirim. Neredeyse kaçıyormuş gerçi. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şöyle bir güzelim bir turna aldık. Yaklaşık 45 santim var muhtemelen. Güzel bir turnamız. İyi denk geldi. Akşam pazarı. Avımıza devam ediyoruz. Takipte kalın. Aha, aldım. Aldım. Aldım arkadaşlar. Ne aldım bilmiyorum ama aldım bir tane. Kefal mi? Kefal aldım galiba. Aynen. Bir kefal daha geldi. Öp. <laughs> Hop. Allah. Evet arkadaşlar, bir kefal daha aldık.
Kefal mi?
Ha, kefal.
Oynarken aşağıda üçer üçer atlıyorlar.
Deli gibi atlıyorlar. Ben de o tarafa doğru atıyorum işte.
Bana hiç gelmiyor ama o. Hiç beğenmedi beni.
Vallahi ben aldım.